You know, girl.
Arkadaşlar bugün Yunus, Emirhan, ben bir çiğ köfte kapışması yapacağız arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Hepimizde on iki tane var. Yanımızda tabi olmazsa olmaz ayranlarımız var. Bunun için biz Greek Gamers ekibine meydan okuyoruz arkadaşlar.
Arda. Birazcık sessiz konuş.
Bakalım neler yapabilecekler. Hemen bir saniye tutucu.
Sen.
Nasıl yapacağız? Tamam.
İlk sen başla o zaman.
Hayır, ilk ben başlıyorum.
Tamam, böyle gidelim. Yunus sayıyorum. üç, iki, bir. bir, iki. Sen saniye say. Ben kaç tane yediğini sayıyorum.
otuz iki zaten.
Sen kaç tane yediğini say. iki tane yedi.
üç tane iki. dört tane. otuz ikinci saniyede başladık.
iki, bir, sıfır. Tamam.
Tamam.
Kaç taneymiş? bir, iki, üç, dört, beş, altı. beş taneymiş Yunus.
Altı.
beş kanki. Ha, on iki tane var, evet. Yunus altı taneymiş arkadaşlar.
Ee, istiyorsan ellerini yıka gidip gidip lavaboda istiyorsan o zaman
Yunus biraz şuraya gel kanki. Yok yok, kalsın böyle kalsın. Emre şimdi sen kaç tane yediğini sonra sayarız. Saniye üç, iki, bir. otuz. Bitti. Bitti. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Emrah üç taneymiş. Abi Emrah az yemiştim, konuşuyordum bir de.
arkadaşlar ben hepsini ağzıma doldurdum.
Çok kötü. Yunus şuraya gel.
Hayır.
İki tane doldurdun hepsini.
Tamam.
Ay, ben üç tane
Tamam.
Sessiz konuşur musunuz biraz?
böyle ağzıma attım.
Hayır ya.
Ağzım birden böyle doldu arkadaşlar.
Evet, şimdi ben başlıyorum.
Ben hemen hızlı yiyeceğimi sandım.
otuz saniye sayacaksınız.
üç, iki, bir.
Harbiden zor.
Değil mi tıkanıyorum.
bir.
Yemeyeceğim.
Ben bunları yine bir otuz saniye içindeyim.
Ben de yerim bunları ya. Ben şey düşündüm arkadaşlar.
Sessiz konuşmuyorum.
Hepsini bir anda ağzıma atarım. Sonra o kalan sürede de yerim düşündüm. Ama insana ya ağzımız küçük olduğu için iki tane, ay üç tane bile küçük şeyleri dolduruyor arkadaşlar.
Boğazda kalıyor arkadaşlar. Bir daha yapalım mı otuz saniye?
Yemene var.
Ama ikinci iki tur olsun.
Tamam, ben, ben başlıyorum.
Hadi Yunus. üç, iki, bir.
Yunus yapar. Hadi Yunus. At ağzına kanki. Süre bitene kadar yersin. Yedi arkadaşlar. İki tane kaldı Yunus'un. Tabağı şöyle gösterelim.
otuz.
Arkadaşlar iki tane kaldı.
Evren.
Sonucu yiyordu.
Hadi üç, iki, bir.
Bekle. Bir daha sayar mısın?
üç, iki, bir.
Çiğ, çiğ köfteyi bütün bir halde ağzınıza atınca zaten arkadaşlar ağzınız hemen şey oluyor.
yirmi. otuz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Zaten dokuz tane vardı. üç tane daha yemiştim. Ben o kadar. Ben başlıyorum.
üç, iki, bir.
Sen mi nasıl diyorsun abi?
üç, iki, bir.
Koyalım, koyalım.
Koyduk.
Ben ikisini aynı anda atıyorum. Bakın ikisini de birleştirdim.
Çift top yapıp yiyelim mi böyle?
Arda dört tane. Arda toplam dört, dört tane yemiş. Dört tane yemiş arkadaşlar.
Ya bir şey var.
Bitirelim mi?
Yiyelim ya konuşurken.
Benimki bitti.
Sonra arkadaşlar bakalım Gri Gamers kanalı ne yapacak? Bakacağım.
Biz toplamda arkadaşlar. Sen kaç tane yedin Arda?
on iki tane var.
Sekiz tane. Daha demin bir tane değil.
Ben de altı tane.
Arda dört.
Ben de on iki tane yedim.
Yunus Yunus on iki. Bir tane yemedin.
Sen altı.
Hayır, altı tane yedim ben de.
dört, on, on altı tane toplam arkadaşlar.
Hayır, sonra ikinci roundu da sayıyor muyuz?
Bak iki tane mi? Ben toplam beş tane yedim.
Toplam beş tane. beş, on bir. Sen kaç tane yedin?
altı.
Sen
on yedi tane toplam arkadaşlar.
Bakalım Gri Gamers bunu kaç yapabilecek? Açıklama kısmında da Gri Gamers'ın YouTube kanalı bulabilirsiniz. Bunun gibi challenge'larımız ve yarış, yarışlarımız olacak. Bir dahakine belki lahmacun yaparız. Bir dahakine belki lahmacun yaparız.
Ben Hoşçakalın arkadaşlar.
Bunu da sizin için yiyorum arkadaşlar.
Görüşürüz.